Evet arkadaşlar, şimdi bu Sünger Bob oyunlarını oynayacağız. İlk önce üçlü hesaplaşmayı yapacağım ben. Bu üçlü hesaplaşma ve deniz avı, deniz anası avında yengeç parası veriyor. Bu yengeç parasıyla da oyunda kullanabileceğin, bu etkinlikte kullanabileceğin yengeç paralarınla yetenek alabiliyorsun. Ben şimdi ilk önce üçlü hesaplaşmaya gireceğim. Kick'le oynayacağım. Bakalım ne yapabiliriz. Dört takım geliyor burada. Sesimizi biraz kısalım. Çok oyun sesi gelmesin. Şimdi ilk önce şu yükleri bir toplasak aslında iyi olacak. Bizim diğer arkadaş şimdi aşağı. O da orada yük topluyormuş. Güzel. Şimdi bu diğer takımları bulalım. Oo, arada kalmayalım, arada kalmayalım. O yükler çok iyi, yükler çok iyi. Al şunu. Yaklaşmasın ha. Çok iyi. Şimdi şuraya da bir çoklu atıp tutturursam var ya. Aa, o bunu vuracak, o bunu vuracak. Tutturdum ben. Çok iyi. Güzel, bizim adam da geldi. İki kişi kaldı. Bak onda da özel şey var. Çatal kaşık dönüyor adamın etrafında. Bir ultiyi atalım bakalım da bulsun hem adamları bulsun. Biz de o yöne doğru gidelim. Güzel vurduk, güzel vurduk. Bunlar tamam tamam, bitti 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 bitti. Çok iyi ya. Tamam, çok iyi. Bunu kazandık. Şimdi bize ilk zafer bonusu verdi. yüz yengeç parası verdi. Bir de bunu açalım kapatmadan.
Super rare.
Buradan da ne alabilirsek. Şimdi bir de buradaki yengeç parasını aldık. Şimdi deniz anası avını yapacağız. Deniz anası avında da burada deniz analarını topluyorsun. Onu da yapalım. Onu da Frank'le yapalım. Frank dem özel güç olarak Frank'te de bu var. Bunu da göstereyim. Kalkan yapıyor etrafında. Bunu alalım, bununla oynayalım. Bunu da yapmış olalım. Onlarda da El Primo var. Frank var. Tank almışlar. Adamlar akıllı.
Bu biraz karışık, bir de zor ya. Oo, çok iyi aldım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi aldım. Çok iyi. Çok iyi aldım. Biraz akıllı oynarsak biz bunları alırız. Sen benim adamı, ben sana. Nasıl olacak? Bunları da, bunları da, bunları da, bunları da, bunları da, bunları da çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, dur, dur. Çok iyi be. Vur, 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 vur. El Primo'ya dikkat, El Primo'ya dikkat, El Primo'ya dikkat. Neyse biz on beş tane topladık. Güzel oynadık bunu. Çok iyi tutturdum onu. ikidir. Adamlara kıpırdamaya şey vermiyor. Oo, süper şarj, hiper şarj açtı, hiper şarj açtı. Sen hala ölmedin mi ya? Adam hiper şarj açtı. Yaklaşalım. Çok bilmiyor herhalde bu. Karşıdaki Frank çok iyi değil. Otomatik atıyorsa. Otomatik atıyor. Yönünü göstermiyor. Çok iyi değil yani. He. İlk başta zaten çok iyi başladım. Bunu da bitirdik. Buradan da ilk zafer bonusumuzu aldık. Bu da bitti. Bu yengeç paraları bu şekilde kazanılıyor. Buradaki üçlü hesaplaşmayla deniz anası avından. Bir de bu normal etkinliklerde şöyle knockout beş versus beşte gösteriyor. Yengeç parası, elmas kapmacada gösteriyor yengeç parası. Bunları da bir sonraki videoda oynayarak çekip sizlerle paylaşacağım. Herkese iyi oyunlar.